Şimdi ne yapıyoruz? Oltayı hiç atmıyoruz. Direkt önümüze, değil mi? Yani şu an oltanın ucuna bakalım. Söylememin amacı ne arkadaşlar? Hani bilmeyen arkadaşlar belki var. Hani ileri atmayacağını olduğu yerde böyle bekletip.
Küpeyle balık. Hadi abi, hadi abi.
Abimiz benim patronum. Eşi. Yenge maşallah. Enişte mi diyelim, patron mu diyelim? Fark etmez ha. Kovayı alıp ama iyi kovayı getirdi ha böyle. Sıkıntı yok. Kovacı. <laughs>
Selamünaleyküm millet.
Aleykümselam.
Gelin gelin, çıkın çıkın gelin.
Nereye?
Çıktı.
Hadi hacı ne yaptın? Doğru.
Videosunu izleyecekler İnternetten.
Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum de.
Söyle Tosun. Poyraz. Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Cansınız. Aslanım benim be. Yiğidim, tosunum.
Çengel çaparı arkadaşlar.
Şimdi çaparı
Evet burada. Çengel çaparının farkı.
herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Beylerbeyi'ndeyiz.
Aleyna aleykümselam.
Gümüşler karaya vurmuş maşallah. Hani derler ya, balık karaya vurdu.
Gerçekten de vurdu.
Şimdi arkadaşlar bu boy gümüşler gerçekten lezzetli, tavsiye de ederim. Yani bir hamsi kadar da yapmasını bilene.
Evet. Tavsiye ediyoruz.
Şimdi ustam, yani kaç gram kurşun bir takım anlatır mısın bize?
Tabii. Yani onlu çaparı. Çaparı da çengel çaparı çaparısı. Şu anda 20 gram kurşunla atıyorum. Onlu olarak. Allah'a çok şükür.
Peki kaç beden kaç, iğne kaç numara? Çok yani çok gözükmüyor bile iğne.
13 numara iğneler.
13 numara.
13 numara iğne.
Hatta 16 bile olabilir.
16 numara yine arkadaşlar.
16. Bak geldi.
16 numara yine 08 köstek 12 beden.
Ah. Evet.
Owner marka yine.
Anne marka.
Aslan.
Ay.
Evet arkadaşlar, görmek istiyorsanız şöyle bir çıkartalım.
Sen aslan da yakaladı.
Şöyle bir göstereyim. Evet.
Maşallah ya. Maşallah subhanallah ya.
Maşallah.
Fatih abimize teşekkür ediyoruz.
Abi bütün meralarda var bu balık ya. Yoklamak lazım. Yani sadece buraya özgü değil.
Ama abi senin çaparın olmadan da olmuyor.
Ya o ayrı konu. Owner marka iğne kullansınlar. Göster abi gel böyle. Bak. İğne Owner, tamam mı? Mavi iğnedir bu. 08 köstek 12 beden. Nerede atarlarsa atsınlar, oldukları yere indirdiklerinde balık varsa muhakkak alır. Bak herkes alıyor, görüyor musun?
Evet. Bizim patron da alıyor.
Patron da çalıştır abi. O seni çalıştırıyor, sen de onu çalıştır.
Ali abi rast gelsin.
Sağ ol Erdal Başkan.
Ayıklaması zor mu?
Çok zor.
Yenge rast gelsin. Tutması kolay mı? Ayıklaması zor mu?
Zor.
Kolay, zor. İkisi bir arada. Hadi bakalım rast gelsin. Hey Bülent, Bülent.
Bu da Beylerbeyi'nin Bülent'i.
Daha yeni mi uyandı bu?
He?
Yeni mi uyandı Bülent?
Baba akşam uykusundaydı, ancak kalkıyor.
Ya Bülent ne yapıyorsun başkan? Ah, akşam yemeği ya. Hadi bakalım nasıl yiyorsun sen öyle?
Yani karıştırdı.
Bülent ne yaptın? Yedin mi? Doydun mu?
Çikolata alacağım sana, otur.
Verelim bir tane daha.
Otur, çikolata alacağım.
Ha?
Tamam, çikolata alacağım, otur oraya.
Ha.
Ölü yemez.
Hadi abi. Hadi abi.
Yer mi yemez mi?
Tırmıklayacak Ali abi seni sana. Bırak diyor yere, ben alırım diyor.
Abi.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi ayıklayın abi. Abi nasıl ayıklıyorsun?
Şimdi arkadaşlar bu nasıl pişirilir? Tadı nasıldır? Fatih Başkan. Yani lezzeti nasıldır?
Abi burada gurme var. Bana soruyorsun ya. Mertcan abi.
Gurme. <laughs>
Bir tarif et de fakir fukara sebeplensin ya. Abi biz balığın her türlüsünü kızartıyoruz.
Eyvallah.
O ora anlatsın sana. Buyur abi.
Başkan.
Güzel dostum, bunu güzel yemek istersen ilk önce pullarını kazıktan sonra güzel bir şekilde filoto çıkartman lazım.
Filoto kıl, yani
Filoto çıkart.
Yani tabii ama hamsiyi aldığımız gibi kılçığını
kılçığından ayırıyoruz mu?
Ben bir bakayım abi şuna.
alırsın.
Bu
Birbirlerini yapıştırırsın daha sonra yanak yana.
filoto miloto çıkmaz abi bu.
Arzuyu isteyen yumurtanın sarısını çırpar, ona bulandırır, mısır unu ve sıcak yağ atmak üzere işlem yapar.
Kayış gibi maşallah.
Ben tercih etmiyorum yumurtayı, ağır olduğuna inanıyorum. Ondan kaynaklı direkt yumurtasız mısır unu, tava, sonra cüp mideye.
Oo güzel.
Hop üstünde
Vallahi
Hop üstünde
maşallah be.
şu anda aldın herhalde.
maşallah.
Balık var.
Evet.
Balık bizim işimiz abi.
Bir ufak bir ufak geldi öyle.
Balık var. Öyle ufaktan geldi diyorsun. Arkadaşlar öne direkt öne atıyoruz. Böyle çukur alıyoruz böyle.
Atmıyoruz. Olduğumuz yere indiriyoruz.
Yani olduğumuz yere indiriyoruz.
Ya ben çok anlamam da hani şeyden.
Aa.
Kay başkan en sağ. En sağ kaya.
Evet.
10 lira kilo, 1,5 kilo, 1 kilo.
Neyi abi?
Yapar mıyız Mertcan abi balık?
Ne o? Yemek mi?
He.
Yeriz tabii ya.
Uf.
Bak.
Bağırsağı <laughs> sırtıma geldi.
Fatih çalışmış da ayıkla oraya.
<laughs>
<laughs> Ulan o kalabalığın içinden canlı balığı seçtik değil mi? Dur.
Ayıkladıklarını kasaya atsana dayı.
Dur baba bir dakika. Gel abicim. Gel böyle. Bak görüyor musun?
Ya da bir tane şey vardı ya, şişe.
Pul gitti üstündeki.
Ne oldu o şişe? Ona ayıkladıklarımızı koyalım.
Ha.
Normal hamsi ayıklar gibi.
Onu dayı sen onu su doldur.
İçine ayıklıyorsun abicim.
Üstünü keselim.
O zaman ne yapayım, dökeyim mi bunu?
Bak havyar falan yok.
Dök dök onu.
Bu dönemde de
Abi
Ondan sonra
çok lezzetlidir bu balık.
dedem ayaklarınıza, ablacığım ayaklarınıza dikkat edin.
Biraz daha ilerleyen süreçte yani zamansal olarak suyun içinde kaldığında şu kılçığını da beklediği için bak çok rahatlıkla alabilirsiniz.
Ayaklarına dikkat edin.
Tamam mı? Kılçığını alırsan çok daha lezzetli hale gelir. Bak. Tabii balık şu anda çok taze olduğu için biraz zor çıkıyor ama bak şu anda kılçıksız.
tabii biraz bekletilirse daha iyi olur.
Tabii beklediği zaman daha rahat çıkar ama şu anda kılçıksız hale geldi bak.
Aa, bunu şey yapacaksın değil mi?
Hamsi kuşu. He?
Bir öbürsüyle birleştireceksin.
Şimdi şöyle bunu hayır anlatmak istediğim, bunu isteyen yumurtanın sarısına bulayıp unlayıp kızartıyor.
Bu şekil değil.
Aa.
İsteyen böyle direkt mısır unuyla. Ben direkt mısır unuyla yapanlardanım. Zevk işte dediğim gibi isteyen istediği şekilde yapabilir ama güzel bir balık. Çok tercih edilmeyen ama bence nimet Allah'ın nimeti, çok da güzel bir balık.
Ya aslında yapmasını bil ama çok da lezzetli bir balık.
Tavsiye ederim. Kesinlikle öyle abi. Kesinlikle. Buyur. Kılçığı alınmış balık.
Abi et ya, löp et.
Aç bakayım ağzını Erdal'cığım.
Canlı canlı mı?
Tabii abi. Canlı ye. Sana 10.000 takipçi vereceğim hadi.
Karşıyı görebiliyor musun? Köprüyü görebiliyor musun?
Bakayım. Göremiyorum buradan.
Bıçak var mı?
Bak.
Ha, elinin gölgesini gördüm.
<laughs> Gördün mü?
Evet.
Haydi bakalım rastgele beyler.
Evet, bir kasa yaptık, bir kasa.
Bir kasa mutluluk.
Ama kaç kişiyiz burada?
Ha? Bıçak mı? Bıçak.
Bir şey ver abi.
Sen dayanamayacaksın, at bence. Şöyle araya kaynayan. Çekme boşuna.
Şimdi İstanbul'da tutması en kolay balık bu herhalde, doğru mu?
Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz? Oltayı hiç atmıyoruz, direkt önümüze, değil mi?
Aynen, gümüş kıyıda oluyor genelde. Gelip giden bir balık. Böyle oltayı atıyoruz. Gümüş çaparısını.
Evet.
İnce ince böyle indirip kaldırıyoruz.
Yani şu an oltanın ucuna bakalım. Şöyle görünüyor yavaş yavaş, değil mi? Şu an herhalde balık var, bir iki tane bir balık yok değil mi?
Yok, şu an yok.
Ama ne yapıyoruz? Olta olduğu yerde.
Olduğu yerde çok sağa sola sallamadan.
Yani şimdi bu söylememin amacı ne arkadaşlar? Hani bilmeyen arkadaşlar belki vardır. Gümüşü belki ileri atmaya çalışırlar. Biz de hani ileri atmayacağını olduğu yerde böyle bekletip ufak ufak hareketlerle olduğunuz yerde bir kamış boyu zaten arkadaşlar. Böyle. Zaten bak görüyor musun? Gümüşlere bak, gümüşlere.
Evet, kıyıdan gözüküyor.
Hadi bakalım. Şimdi ben de alacağım bak. Şimdi işin sırrı burada.
Evet.
Ne yapıyoruz? Temizlemeden önce pullarını kazıyoruz herhalde.
Pullarını alın. Evet.
Tabii tabii, aynı pulunu kazıyoruz.
Altın alayım mı?
Yok yok. Sadece bunlarını al.
Yok ya, sadece pulunu al yeter.
Evet.
En son aşama o.
Şöyle bir pul temizleme olayı. Görüyorsun değil mi abi? Pullarını temizlemeden tavaya atmıyormuşuz. Ali abi.
İstavrit geliyor. Şey.
İstavrit geliyor mu?
Al bakalım.
Bakalım bir daha atsın. İki tane daha gelirse hemen
Hadi bakalım.
Bak orada bekliyor onu sen at.
değiştirelim takımları.
Yukarıdakine.
Bas. Hayır, burası da. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Bugün küçük bir işten kaçıp bir ara verdik. Beylerbeyi'ne geldik. Gerçekten de en azından deniz havası aldık. Güzeldi, keyifliydi. Buradaki arkadaşlar da balık peşinden. Balık peşinde sayfasından. Allah razı olsun onlardan. En azından sizlere az da olsa katkı sağladı. Bilmeyen arkadaşlarımıza bir şeyler öğretmeye çalıştı.
Eyvallah.
İlerleyen zamanlarda gene burada Fatih Başkan'la beraber tuttuğumuz balıkları nasıl pişirilir diye videosunu da yapacağız inşallah, değil mi Fatih Başkan?
Yapacağız nasipse ya. Yaparız. Niye yapmayalım ki?
Dediğimiz gibi arkadaşlar, hani abi biraz yaklaşsana.
Arkadaşlar dediğimiz gibi Fatih Başkan Çengel Çapari'nin sahibi, hiçbir kesinlikle bir ücret talep almıyoruz. Hani sevdiğimiz bir abimiz, sevdiğimiz bir ustamız. Hani dediğim gibi gerçekten çaparisi iyi olduğu için bizim dostumuz. Hani kötü bir çapari olsaydı zaten reklamını bile yapmazdık. Dediğimiz gibi aklınıza bulunsun Çengel Çapari'de hani, değil mi?
Sonucu burada başkan. Kötü olamaz.
Sonucu burada.
Tabii.
Yani gene böyle alışveriş yapmak istiyorsanız gene Facebook adresi var arkadaşlar. Neydi başka senin?
Çengel çaparı Facebook.
Yok yok. Fatih Yassıkaya ve Çengel Çapari diye iki tane Facebook'ta adresi var arkadaşlar. Oradan da Çengel Çapari'ye ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.